Merhabalar, Xiaomi'nin manyetik okuma lambasının kutusu bu şekilde. Ben bu okuma lambasını dart aydınlatıcı olarak aldım. Birazdan onu da göstereceğim. otuz altı santimetre uzunluğunda olan bir okuma lambası. Şurada uzunluğunu görebilirsiniz kutu üzerinde. iki yüz miliamper saatlik bir bataryası var. Kutu içeriğinde de çıkanlar <clears throat> bunlar. Garanti belgesi, kitapçığı, başka da bir şey yok. Burada gördüğünüz gibi okuma lambasını bir tane aparatla dartın dışındaki korumaya sabitledim. Ben bunu okuma lambası olarak değil de böyle dart aydınlatıcı olarak kullanıyorum. Dart aydınlatması için alternatif bir fikir arayanlara Xiaomi'nin okuma lambası belki yardımcı olabilir. üç tane farklı modu var. Rahat bir şekilde çıkıyor. Burada manyetik bir alan var. Merak edenler için umarım faydalı bir video olmuştur. Teşekkürler.